Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazlı. Bugün sizlerle beraber Project Pan serimizin Aralık güncellemesini inceleyeceğiz. Ürünleri incelemekle devam edelim. Golden Rose'un Prestige serisinden şöyle bir makyaj sabitleyici spreyim vardı. Sanıyorum ki BİM Aktüel'e gene Golden Rose için makyaj ürünleri gelmişti ve sprey de vardı diye hatırlıyorum. Devamlı aslında paketlemesi değişiyor. Formülü aynı kalıyor gibi geliyor bana. O yüzden BİM Aktüel'lerde Golden Rose makyaj sabitleyiciyi görürseniz alıp deneyebilirsiniz bir. Fiyatları da uyguna mı geliyor artık, BİM de biraz zamlanmaya başladı. Emin değilim ama hani benim elimdeki bu ürün mesela hiç kötü bir ürün değil. Cildi kurutmadan gayet güzel sabitliyor. Ben severek kullanıyorum. Buralardayken başlamışız seriye. Bence bir ay sonrasında bununla vedalaşmış oluruz. Vedalaştığımız bir ürünü göstereyim ve bunu beraber bir katlayalım istiyorum şöyle büke büke. N Y X'in kaş sabitleyicisi. Ben bunu sevmiyorum biliyorsunuz ve bu formüldeki ürünleri de bıraktım. Yani ben böyle tutkal gibi kaş sabitleyicileri kullanmayı bu ürünle birlikte bıraktım. Daha artık kaşı yolmayan, yormayan, yormayan ve yolmayan, evet. Ee, daha böyle yokmuş gibi hissettiren zarif kaş sabitleyicilere geçeceğim. Bu kadar asi ve bu kadar şey sıkı bir kaş sabitleyici kullanmayı düşünmüyorum artık. Kenarlarında var gibi gözüküyor ama ben kendim bükerek de şöyle çıkarmayı denedim. Çıkaramadım içinden ürün. Beraber de bir katlayalım. Tam dümdüz şöyle büktüm. Bir tane de böyle katladım. İki kere katlayabildim yani. Şöyle sıkayım. İyice sıkıştırıyorum ama ürün gelmiyor, görüyorsunuz zaten. Hani bundan ürün anca ben bunu kesersem şuralarından çıkar ama o kadar da kullanmak istemiyorum. O yüzden ben bununla artık vedalaşıyorum. Pastel'in So In Love paletini tekrar gösteriyorum ve bu sefer ilerlemesi gene biraz daha belirli diye düşünmekteyim. Ben bu paleti aslında şuradaki simli gri için almıştım. Onu da günlük hayatta çok sık ve severek kullanıyorum ama göçertecek kadar değil. Somon rengini her zaman daha çok kullandım bu palette. Yeşili ve yukarıdaki koyu simli kahveyi çok fazla ellemiyorum. Özellikle yeşili ellemiyorum. Bu palet bitti diyebileceğim zaman yeşili bitirmiş olmayacağım. Çünkü gerçekten koyu bir yeşil ve hani bana ne kadar yakışıyor, hangi makyajda kullanabilirim hiçbir fikrim yok. Essence'ın bu göz altı kapatıcısından önce uygulanan, hep bunu böyle söylüyorum. Ben bunu çok seviyorum. Bence etkisi çok güzel. Hatta bu Maybelline'in e, şeyleri var ya, süngerle uygulanan ürünü var. İsmini unuttum. Yani başlığı sünger olan ve onun pembesi çıktı. Bence bu üründe tam böyle ten renginde değil de pembe bir ürün. Yani alt rengi pembe, soğuk bir pembe. O yüzden morlukları nötrlemede, işte tek başına da kapatıcılık sayesinde bence çok güzel bir ürün.
Ama gelin görün ki ben e, son zamanlarda göz altı kapatıcısı bağımlısı gibi bir şey oldum. O yüzden hani tek başına bunun bana şu an gözaltı için yeteceğini hissetmiyorum. Ama iki aşamalı da yapması zor geliyor. Yani önce bunu uygulayıp sonra gözaltı kapatıcısı uygulamak da zor geliyor. O yüzden çok sık sık kullanamamakla birlikte tek başına da kullanırım, o pembe kapatıcıyı seviyorum diyorsanız muadil değil bence ama aynı mantıkta olduğunu söyleyebilirim o kapatıcıyla. O zaman bakabileceğiniz bir ürün. Alındığından beri bayağı aslında içeri göçertmişim. Kolay kolay bitmeyecek o allık. Bunun artık eski halini, yeni halini vesaire de koymayacağım. Anca metaline inene kadar devam edecek bu benimle. Bunu ekleme sebebim de her zaman söylüyorum, biraz çeşitlilik olsun elimde diye. Mesela bu allık mat bir allık. Ama cildinize oturduktan sonra da hafif bir ışıltı veriyor. Yani böyle ışıltı vermiyor da ciltle bütünleştiği zaman bir daha böyle bir o matlık kırılıyor. Daha böyle tatlı bütünleşmiş oluyor. O yüzden ben çok seviyorum. Pastel'in Emektar Krem Allığı. L'Oreal'in Glotion'ı. Bu da yani bitmedi. Kullanıyorum hala. Makyaj bazı olarak da kullanıyorum ama sıktığım aynı aynı formda aslında azaldı ama gene de bükebileceğim bir kıvamda değil. O yüzden bunu da geçiyorum. Bükülebilecek kıvama gelene kadar bu tüp formunda kalmaya devam edecek. Likit formdaki son ürünüm gene bir allıktı ve bunun tıpacını çıkarmıştık. Üzerinden çok fazla ürün çıkmıştı. Şu an aplikatörüne gelen fazla bir ürün yok görüyorsunuz ki. İçini de artık rahatlıkla gösterebilirim. Hani döndürdüğüm zaman ve salladığım zaman akacak bir ürün miktarı kesinlikle yok içinde artık. Şöyle bir şeyle daha mı belli olur? Yani şu an ne çektiğimi bilmiyorum ama yaptık bir şeyler. Bitmek üzere oldu bariz. Yani bununla öbür ay kesinlikle vedalaşırız. Bir biten ürünü daha göstereyim. Şu Beaulis'in Cover It Concealer'ı bitti. Çok küçülen ürünlerle devam edelim. Bakın bunlarla vedalaşırsak zaten geriye bir şey kalmıyor çok fazla. O yüzden yeni ürünler ekleyebiliriz gibi düşünmekteyim. Bunları artık net gözlemleyebiliriz.
Sona kaldı iki ürünüm. Biri kalem bir ürün. Ben bunu şöyle göstereyim size ve siz anlayın. Altı zaten boşluk, yani içinde kalan ürün miktarı şu kadar. Bu arada bunun ismini bana net olarak soranlar var. Asıl ismi tabii ki Kiko'nun Smart Fusion Creamy Lip Crayon olarak geçen bir kalemi. Baktım bu arada fiyatları da bayağı zamlanmıştı en son. İndirimde bile olsa ben bunu yüz liraya belki daha uyguna almıştım. Geçen sene şu an indirimli fiyatıyla bile daha yüksek bir fiyattaydı diye gördüğümü hatırlıyorum. Son ürünüm de turuncu allık ve turuncu ruj yapar matchlerim diye konuştuğumuz bir ürün ve bence bir sonraki videoda bu ürünlerle makyaj yapalım. Turuncu allığı da beraber bitirelim ve şu turuncu ruj turuncu allık kombinasyonunu siz de bir görün istiyorum. Beraber makyaj yapalım. Umarım ilerlemeleri beğenmişsinizdir. Ben de tabii ki sizinle birlikte hem ürün bitirmeyi hem de bu ilerlemeleri görmeyi ve ürünlerin ne kadar uzun süre gittiğini deneyimlemeyi bayağı seviyorum. Öyleyse videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Oradan da beni takip ederseniz daha daha çok sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.